Herkese merhabalar, ben İbrahim. Bugün aslında popüler bir konudan bahsedeceğim. Bu konuda yapay zeka alanı seçilmeli mi? Yapay zeka alanını nasıl deneyebilirim en azından? Bu alanın bana göre olup olmadığına nasıl karar verebilirim? Bu taraftan bahsetmeye çalışacağım. Yani yapay zeka çok hızlı gelişiyor. Sizin de bildiğiniz gibi. Ve bu bağlamda da yapılar sürekli değişiyor. Ben şu anda baz alarak bir konuşma gerçekleştireceğim. Yani şu anda baktığımız zaman Generative A I çok popüler ve aslında agentlar çok önümüze çıkıyor. İşte şu agent yapıldı, bu agent yapıldı. Bu tarz şeyler çok fazla var ve gitgide de artıyor. E, Bu bağlamda ilk iş aslında benim verebileceğim tavsiye olarak ilk başta tabii yapay zekanın bir kapsamını bilmek en basit anlamıyla. İşte agent nedir? İşte bir workflow yapmak nedir Generative A I tarafında? L L M ne demektir? S L M ne demektir? Bu parametreler ne demektir? Ya zaten bunu çok basit bir şekilde G P T ile konuşarak bile sağlayabilirsiniz. G P T'ye yazsınız ki işte ben başlangıç yapmak istiyorum. Bana bir temel bilgileri söyler misin derseniz o zaten söyler. Ya bunu çok kısa bir şekilde elde edebilirsiniz. Teknik tarafı şu an bir tarafa koyuyorum. Sadece genel bilgiler. Yani yani en temel şekilde bir şeye baktığınızda bilmeniz için gereken bilgiler. Ondan sonra artık agent'ın ne olduğunu ve ne şekilde çalışabildiğini düşündüğümüz zaman veya workflow'ların bu tarafta pratik önemli olan. Yani bir denememiz önemli. Bu alanı seviyor muyuz? Öncelikle bu alanı sevmemiz lazım. Tabii e, maaş, orada çalışan insanların huzuru, endüstri vesaire hepsi çok önemli. Ama ilk iş aslında bu alanı biz sevecek miyiz tarafı olacak. Ya ondan dolayı da bir genel en azından e, agent yapma kısmında en basitinden kendi kafanızdan bir atıyorum bir agent düşünün. Bu agent ne olsun? Mesela şu anda düşünüyorum en basitinden bir topluluktasınızdır. Toplulukta yönetim kurulusun, kurulundasınızdır. Ve topluluk içerisinde kullanılacak bir tane chatbot yapmak istiyorsunuzdur. Topluluk içerisinde işte hem kişilere yardımcı olacak bir chatbot olacaktır bu. Hem topluluğu temsil edecek e, bir nevi işte oradaki öğrencilere support adı altında bir chat, chatbot yapmayı düşündünüz. Ya bununla başlayabilirsiniz. Ya kendi probleminize dayalı bir çözüm sunarsanız bu zaten sizin daha çok ilginizi çeker. Bununla başlamayı deneyebilirsiniz. En kötü zaten size bir şey katmış olur bu. Ee, yarın bir gün GitHub'a koyduğunuz zaman hem yeri olmuş olur hem de en azından bu alanı seçmeseniz bile bu alanda bir şey yapmış ve işe yarar bir şey yapmış olursunuz aslında. Ya ondan başlama tarafında eğer e, bir tane daha videom vardı. Nasıl Generative A I Engineer olunur diye. Orada direkt artık bu alana ben gireceğim, yapay zeka tarafında ilerleyeceğim diyen kişiler için bir şeyler söylemiştim. Ama bu tarafta emin değilsiniz. Yani bu alanı seçsem mi seçmesem mi, ben bir deneyeyim dediğiniz zaman aslında burası önemli. Ben bir deneyeyim dediğiniz zaman gidip direkt temelle başlamanın bence çok bir mantığı yok. Yani gidip ben e, matematiğine gireyim, detayına bakayım demenin çok mantığı yok. İlk başta bir denemeniz lazım, bir pratik lazım ki onun ne yapabildiğini görmeniz gerekiyor.
E, bu bağlamda da bir pratikle e, bir agent yaparak veya çok e, basit bir fine tuning ederek nasıl fine tuning ediliyor? İşte ilerleyen zamanlarda şeye bakabilirsiniz. Okey, ben fine tuning ettim. Fine tuning dediğim şey modeli train etmektir. Tamam, ben modeli train ettim. Sonraki aşamada ben bu modeli ne yapacağım? Bu aşamalara bakabilirsiniz. Yani burada aslında A I engineer'sanız eğer, bu tarafta A I engineer rolüyse bunun kapsamı nelerdir? Onu artık yavaş yavaş siz de pratik, pratik ettikçe zaten hepsini deneyimliyor olacaksınız. Yani mesela ilk bakışta bunu G P T'ye yazdığınızda atıyorum e, model eğitimi, model değerlendirmesi, model deployment'ı falan diye yazar. Okey, siz de bakarsınız güzel. Ama bunun içine girmek lazım. E, bu da en basit şekilde basit bir scriptleri alıp onları çalıştırarak bu işin içine girebilirsiniz. Bu işin gereksinimlerini de görebilirsiniz. Baktınız ki ya çok fazla bir G P U kullanımı istiyor. E, sizde de o kadar yok. Kendiniz geliştirmeniz için de bu tarz şeyler yapmak istiyorsunuz. Belki bu sizi e, engel oldu, bu size bir bariyer oldu. Yani çünkü bir şey yaptıktan sonra özgürce yapabilmek istiyorsunuz. Yani mesela bir modelde A I'de o kadar kolay işte ben şu modeli alayım eğitim tarzı bir şey olmuyor. Ee, iyi bir altyapınız, iyi bir computing, computing yapınız olması gerekiyor. Veya yaptığınız şeylerin hemen sonrasını görmek istiyorsunuzdur. Ee, Yani yap, yaptım bitti, okey artık bu çalışır kafasındasınızdır. Ya bu taraftaysanız da A I zaten sürekli optimize olması gereken bir süreç. Tabii web mobil de öyle ama onlar bir nebze artık bir temel aşaması vardır belirledikten sonra. A I tarafında yani hep bir eksik, hep bir iyileştirme e, mevcut zaten. Bu yani sonsuz bir döngüye gidiyor. E çünkü her zaman bir iyisi oluyor ve her zaman da bir iyisi geliyor herkesin bildiği üzere. Yani sürekli bir araştırma içerisine giriyorsunuz. Ya bu araştırmaya ne kadar ilgilisiniz? Yani çünkü burada okuma da gerekecek. O okumanın ardından bir çıktı almak da gerekecek vesaire. Ya bunları da kendiniz değerlendirmeniz gerekiyor. Ama ilk iş pratikten başlamak. Pratikten bir başlayın, bir alanı görün. E, neler kullanılıyor bakın. E, sonraki aşamada okey dediniz, e, baktım ben koda, e, güzel, fena değil, beğendim. Sonraki aşamada bu alandaki insanlarla konuşabilirsiniz. Bu alan fırsatları nelerdir? E, ilerleyen zamanlarda bir market pazar araştırması yapabilirsiniz. Bu da ne gibi bir pazar araştırması? Yapay zeka, yapay zeka demeyeyim, yazılım tarafındaki alt alan rollerindeki gelişim. Yıllara göre gelişim ve buradaki istihdam miktarı dünyada ya da Türkiye'de. Türkiye'de öyle bir veri var mı bilmiyorum ama dünyada bakabilirsiniz. Dünyada da bulamadığınız böyle bir veri, şeye bakın, startuplara. Yani çıkan startuplar ne tarz startuplar? Atıyorum yapay zeka kullanımı ne kadar fazla? Bunların yapay zeka istihdam oranı ne kadardır? Ya bunlara bakarak da bir Az çok tahmini de yürütebilirsiniz. Onunla geçtim. En kötü yapay zeka pazarına bakın. Ya zaten yapay zeka pazarında hepimiz ne kadar geliştiğinin farkındayız. Ama burada şeylere bakmak önemli. Tutarlı öngörüler. Yani burada şuradaki videoda var zaten. İşte Anthropic'in çektiği videolar, OpenAI'nin çektiği videolarda tahminsel daha çok o taraftaki kişiler yapay zeka ileride nereye gidecek adı altında konuşmaları var. Ya bu işin menbaında dinlersiniz bunları. Y Combinator da bunlardan biridir. Ya bunlardan dinlerseniz aslında ilerleyen zamanlarda da market potansiyelinin nasıl arttığını görebilirsiniz. Zaten internette de şey verileri vardır. Atıyorum şu an iki bin yirmi beş ile iki bin otuz arasında yüzde şu kadar bir artış öngörülüyor. Kümülatif olarak tarzında veriler oluyor zaten. Bunlara da bakıp genel tahmininiz olabilir. En kötü hiçbir şeye bakmayın. G P T'nin search'ünü açın veya işte Grok mu kullanıyorsunuz, Qwen mi kullanıyorsunuz bilmiyorum. Onun web search tarafını açın, ona sorun. O size dataları dönüyor zaten. Oradan hemen çok kolay bir şekilde araştırabilirsiniz. Zaten artık Google'lamak diye dediğimiz şey bile ortadan kalkmaya başladı web search'tan sonra, deep search'ten sonra. Ya genel olarak bunları söyleyebilirim. Pazar önemli, pazarın genişliği önemli ve şeye bakmanız gerekiyor. Yani bu iş aslında A I diyoruz, işte devam ediyor. Ee, yani her iş zaten A I tarafından alınacak diyoruz. Onu şu an bir yere, bir köşeye ayırdım. Yani şey vardır. Ya ileride işsiz kalacağız. Developer olmayalım. Ya o kafayla gidersek herkes işsiz kalacak. Yani A I'ci de o zaman işsiz kalması lazım yani. Bir software developer A I yüzünden işsiz kalıyorsa A I'ci da zaten o A I yüzünden işsiz kalması lazım. Ya ondan dolayı bu tarz yapılara çok girmeyin. Ya bu tarz yapılara çok girmemek için de verebileceğim en iyi tavsiye sürekli olarak güncel kalmak zorundasınız yani. Ee, software developersanız başka şey de yapıyorsunuz. Bu A I tool'larını kullanmanız gerekiyor. Bu A I tool'lara adapte olmanız gerekiyor. Yani ben G P T kullanmıyorum diye bir şey yok yani. Öyle bir dünya yok. İşte ben Stack Overflow'dan bakıyorum. Gerek yok bunlara. Öyle bir dünya yok. Yani öyle bir yapı yok artık. Ya kullanmak zorundayız. Kullanmayan da fosildir, dinozordur. Bu tarafta kendini geliştirmek istemiyordur. Ve gide gide düşmeye mahkumdur yani. Bu şekilde çok kısa bir şekilde özetleyebilirim bunu da. Atıyorum kod yazıyorsanız, e, gerekli bütçeniz de varsa, e, yoksa bile GitHub Copilot Pro var. Onunla Copilot var. GitHub Copilot var. Ücretsiz bir şekilde de veriyor. Tabnine var. Ya da Cursor zaten direkt komple içine alan bir I D E aslında. Öyle bir yapı sunuyor. Ya bunları kullanabilirsiniz. Ücretsiz olanları da var dediğim gibi. Ama buna adapte olmak zorundayız. Bunu kendi işlerimize almak zorundayız. Kendi işlerimizi kolaylaştırmak için. Yani çünkü ilerleyen zamanlarda bu kişiler üstüne daha çok daha hızlı koyacak. Yani önceden bir bilgiyi bulma seviyemiz bir saatken şu an belki bu beş dakikaya düştü. O bilgiyi çok hızlı bir şekilde alıp sindirebiliyoruz. Ve bilgi debimiz yükseldi. Ve bu da aslında bizim gelişimimizi hızlandırıyor. Ya gelişim sadece zamanla olmaz.
Yani hep önceden şey vardı. Şu anda da hala devam ediyor. Kaç yıl tecrüben var? Ya her şey bir zamandan ibaret. O zaman o T zamanı herkes için T zamanı değildir. Ya burada verimlilik değeri vardır. Birinin verimliliği birken birinin verimliliği bindir. Bu kadar açık bir aralık aslında bu. Ya ondan dolayı siz bir bilgiyi ben pür şekilde, öz şekilde nasıl hızlı tüketirim? Ben bu bilgiyi nasıl hızlı alırım ona bakın. Bu A I ise A I de artık kolay. Yani A I hakkında genel bilgilerde artık Google'lamayı yani çok girmeyin. Direkt sorun G P T'ye. O size veriyor zaten. Hemen okuyun, anlayın. Sonraki kısımda hemen pratiğe geçin. Pratikte işte bir YouTube videosu ve herhangi bir şeyden e, pratiğinizi edin. Ve short kurslar oluyor deeplearning nokta A I'da. Hemen pratiğe bakın, öğrenin. Eğer bu alanda seviyorsanız genel pazar büyüklüğüne bakın. E, alanın gereksinimlerine bakın. Ya bu alanda bir şey yapmak istiyorsanız ne yapmak zorundasınız? Ben söyleyeyim şimdi hemen burada. Ar-Ge yapmak zorundasınız. Bir şeyler okumak zorundasınız. İngilizce kesinlikle e, olmak olması gerekiyor. Yani bir software developing'de biraz daha az ama burada okumak zorundasınız. Ondan İngilizce okumanız daha iyi olur. Çeviriden ziyade çok yorar çünkü sizi. E zaten genel yazılım için İngilizce şart ama sürekli bir arge içerisinde olacağınız için yani burada daha çok şart. Bir okuma içerisinde olacaksınız. Güncel kalmak zorundasınız. Yani öyle ben öğrendim, hadi ben yaptım bunu, bitti diye bir şey yok. Ee, yani gelişime açık biri olmak zorundasınız. Ben bunu öğrendim. Tamam, öğrendiniz. Skill olarak eklersiniz. Okey, güzel. Bu kadar değil. Yani şu andaki atıyorum bir nokta net gibi değil yani. Ya nokta net ne zamanda bir versiyon güncellemesi olur bilmiyorum. Versiyon güncellemesinde de büyük güncellemeler olmuyor zaten. Ya nokta net biliyorsan biliyorsundur yani. Yaparsın geçersin. Zaten yapıların da sabittir. E, atıyorum bir belli bir prensiplere hakimsen yazılım prensiplerine ona göre e, geliştirirsin yazılımını verirsin. Ama artık A I'da geçiyor bunlar ya. A I'da artık her gün yeni bir şey çıktığı için siz bunu takip etmek zorundasınız ve onların ne olduğunu bilmek zorundasınız. Çünkü şey yani tamamen nokta net dediğimiz kadar kalıcı bir framework yok. Sürekli bir şeyler şekilleniyor. Hadi şu an LangChain biraz daha oturmuş bir framework e, yapay zeka tarafında ama neden yeni bir gelip daha iyisini çıkarmasın? E, o kadar açık bir sektör, o kadar aç bir sektör, büyük bir pazar, büyüyen bir pazar. Ondan kesinlikle bu tarafı bilmek ve sürekli okumak veya LinkedIn e, X üzerinden takip etmek zorundasınız. Ya ben öğrendim, bootcamp'e girdim, bitti, öğrendim, artık rahatım diye hiçbir şekilde böyle bir şey yok. E, bu diğer alanlarda da çok fazla yok ama A I'da zaten hiç yok yani. E, bu tarafta okumak şart, öğrenmek şart, güncel kalmak şart. Eğer bunları baştan problem olarak görüyorsanız kendinizi işte es, diğer yazılımcılar gibi nasıl diyeyim? Eskiden hani şeydir ya, bir şey öğrenirsiniz ve biter yani aslında. O sizin bir küpeniz olur, artık devam edersiniz. Ya o tarzda bir kafadaysanız ben uğraşamam, tekrardan bir şeyler okuyamam, e, ben öğreneyim, işime bakayım derseniz O zaman bu alan çok mantıklı olmaz. Ama böyle bir kafa yapısı genel olarak da çok mantıklı bir kafa yapısı değil ama ekmek getirir. Yani diğer alanlarda en azından ekmek getirir, yani problem çıkarmaz. Çünkü iş görüyorsunuz ve iyisinizdir o alanda da. Atıyorum Flutter'sa Flutter'da biliyorsunuzdur. Bildiklerinizle güzel bir şey yapabiliyorsunuzdur. Yani bir tık daha üstünüze çıkmasın, çıkma, çıkmanıza gerek yoktur. Devam edersiniz. Mesela en basitinden, bilmiyorum şu an Flutter'ın detaylarını. Ama atıyorum bir harita yapısı kurdunuz ve harita üzerinde noktalar vesaire var atıyorum. Böyle bir yeni bir teknoloji kullanacağınız mesela, sallıyorum şu an. Veya e, Next.js'te frontend'de animasyon yapmak istiyorsunuz. Animasyon tarafında farklı bir library kullanmanız gerekiyor. Bu library'e hakim değilsiniz. Ama hiç bu içiniz düşmemiş bu library'e. Gelen işler bununla alakalı gelmemiş. Ondan e, devam ediyorsunuz yani. O sizi etkilemediği için siz paranızı kazanmaya ve bir şeyler yapmaya devam ediyorsunuz. Ama A I'da böyle bir durum olmuyor. Yani size bir problem geldiğinde bir çözüm sunarken kalıplaşmış bir çözüm altyapınız tam olmuyor aslında. Tam az çok oluyor ama neden daha iyisi olmasın diye sürekli bir düşünce içerisinde oluyorsunuz. Ondan dolayı bu tarafta güncel kalmak ve okumak şart. Ee, özetleyeyim ben en baştan. Dediğim gibi ilk aşamada bizim bir pratik yapmamız lazım. İlk aşamada en başta temel terimleri öğrenmemiz lazım. G P T'ye küçük bir sorguyla işte ben yapay zeka alanı seçmeyi düşünüyorum. Bu tarafta temel yapı oturtabilmem için bana temel terimleri söyler misin tarzında bir prompt alabilirsiniz çok kolay bir şekilde. İkinci aşamada YouTube'dan, herhangi bir deeplearning nokta A I Coursera'dan veya herhangi bir dokümantasyondan bir verileri alın. E, veriler derken kodları alın ve onları çalıştırın, görün. Bir model belki fine tuning edin veya bir agent yapın basit bir şekilde kendi e, amacınıza hizmet edecek bir şekilde. Sonraki aşamada sektörden bir kişilerle, kişilerle konuşun. E, bu pazardaki gereksinimler neler, bir kişinin bilmesi gereken şeyler neler. Aynı zamanda G P T'ye de sorun. Sonraki zamanda pazar büyüklüğüne bakın ve ne kadar gelişeceğini öngörün. Bu taraftaki istatistiksel verilere bakın. Ardından alanını seviyorsanız bence gayet mantıklı bir çözümdür. Mantıklı bir yoldur. Ama dediğim gibi bu alan, bu pazarı seçtim, bu pazar büyüyor, ben bu pazardan gideyimden ziyade genel diğer pazarlara da bakın. Şimdi ya, büyüyen başka pazarlar da var. Ya ondan da bir Türkiye'de bir kalmayı hedefliyorsunuz mesela. Türkiye'de ileride bir bu alanda çalışmak bir istiyorsunuz. Ya Türkiye'de bazı başlı pazarlar var mesela. E-ticaret, e, savunma sanayi, onun dışında fintechler. Ya bu alanlar artışta. Bu sektör artışta en azından. Türkiye'de kalıcı ve ilerleyen sektörlerden biri. Bu alanlarda ilerleyen zamanlarda bir startup çıktığında temel gereksinimler, istihdamlar ne alanda olacak? Bunlara bakın. E, dediğim gibi istatistiksel analiz önemli burada. Genel öngörünüz önemli. Türkiye'de mi çalışmak istiyorsunuz? Yurt dışında mı? Yurt dışında iş bulmak bir tık daha zor Türkiye'ye göre. Türkiye'de ileride tutan girişimler ne? Türkiye pazarı nereye gidiyor? Türkiye'de yazılımcıların dağılımı nasıl? Türkiye'de yapay zekanın ilerleyişi ne, ne olacak? Bunları araştırın. Sonra zaten başka bir şey de kalmıyor. Eğer her şey okey ise, diğerleriyle kıyasladığınız zaman yapay zeka öne çıkıyorsa sizin için bu işe girin. Ama Yani şu an yapay zeka çok popüler ve bir sıkışıklık var. Ya onu zaten bir dar boğaz içinde şu an. Yani herkes çünkü yapay zekada ve niteliksiz kişi sayısı çok fazla olmaya başladı. Çünkü tam oturmuş bir yapı yok. Yani iki üç iş yapıp ben engineer'ım, ben A I engineer'ım diyen çok kişi var. Ondan bir dar boğaz oluyor. Ee, ondan dolayı ilk aşamada bu alanı seçtiğinizde belki, gerçi şu an diğer alanlarda da az çok dar boğaz var gene işsizlikten ötürü ama e, belki A I tarafında bir tık daha fazla olabilir. Detay bilmiyorum. Ama bildiğim herkesin bu alanı seçtiği en azından. Yani darboğaz tarafı sizi yıldırmasın. Ya zaten kendinize inanırsanız, kendinize bir şeyler katarsanız bir şeyleri çok öğrenirsiniz ve gerçekten geliştiğinizi hissederseniz öne geçiyorsunuz zaten. Yani artı belki bu tarafta öne çıkmak için LinkedIn'i aktif kullanabilirsiniz. Diğer şeyleri yapabilirsiniz göze girmek için. Ama işte ben öğrendim, bittim, hadi işim gelsin diye bir şey yok. Yani bunu en başta bir unutmamız lazım, özellikle Türkiye'de. Yani artık Türkiye'de e, ben mezun oldum veya ben bu alanı seçtim, bu alanda çalıştım. altı aylık bootcamp bitirdim, Zarsurt bootcamp'i. Ondan sonra hadi ben iş gelsin bana diye bir şey yok tabii ki. Yani önceden oluyordu, bilgi adam vardı daha önceden. İşte geliyordu, alıyordu sizi sıfırdan, belki orada bootcamp veriyordu, bir eğitim veriyordu nitelikli hocalar tarafından ve sizi gerçekten bir yere işe sokuyordu yani. Ama artık bu kalmadı. Artık yani bir tık daha yüklenmeniz, sizin bir şeyler bulmanız gerekiyor. Tabii şu anda da var. Patika Dev var, Mule var. Ee, buralardan girenler var ama ya önceki kadar değil. Ya ondan siz kendinize güvenin. Bu alandan yılmayın. Eğer ama bu alanı seçtiyseniz bu alandan yılmayın. Yani bu çok önemli. Ee, ve pes etmeyin yani. Çünkü genel bir darboğaz içindeyiz. Kendinizi ayrıştırın. Gerek kodla gerek diğer şeyle, herhangi bir şeyle. Kendinizi ayrıştırın bu alanda. Son olarak demek istediğim buydu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Olumlu olumsuz tüm geri dönüşleri açığım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.